Yoosee kablosuz I P kamera sistemlerinden ben Mehmet. Bugün yeni gelen <clears throat> Ubox çift kameralı double kameramızın fiziksel görünümünü ve kurulumunu gerçekleştireceğiz. Kameramızın fiziki görünümü bu şekilde. Yan ve dik şeklinde ayak konumlandırılabiliyor. Pil batarya bölümü ayak üzerinde mevcut. İki kamerası var. sekiz megapiksel görüntü kalitesi mevcut. Bu bölümden sim kart ve hafıza kartı takılarak kurulum gerçekleştiriliyor. Kapak kutu içerisinde, sonradan açılacağından dolayı kapak kutu içerisinde konumlandırılmış durumda. Bu da görmüş olduğumuz panelimiz. Son derece kaliteli özel bir monitör, solar panel. Burada da Type-C girişiyle besleme veriliyor. Aynı zamanda kameramız direkt elektrikle de çalışabiliyor. İçinden çıkan prospektüste de görüleceği üzere açık bir şekilde Ubox uygulamasıyla çalışıyor. Ubox uygulamasını telefonumuza yükleyip kurulumunu gerçekleştireceğiz. İlk önce kameramızı şuradan alt bölümden ne yaptım? Çekme şu görmüş olduğumuz alt tıkacı çıkartarak Type-C girişiyle güzelce bir yedi sekiz saat kadar şarj edip dolduracağız. Ondan sonra buradaki aç butonuna basıp cihazımızı açacağız. Aktif olan ve pin kodu kaldırılmış bir hat edineceğiz. Bu görmüş olduğumuz hattı burada iki slot var. Küçük olan sim kart, büyük olan hafıza kartı için olan bölüm. Buradan sim kartımızı takacağız. Alttan biraz önce göstermiş olduğumuz aç kapa butonundan cihazımızı açacağız. Cihazımız sağa sola aşağı yukarı dönecek. Buradaki ışık maviye dönecek. Hattı algıladığını gösterir. Işık maviye dönmeden hattı algılamaz. Cihazımız çalışmaz. Maviye döndükten sonra kurulum için geçiş yapacağız. Bakınız maviye dönüş yaptı. Evet. Ubox uygulamasını cihazımıza indireceğiz. dört G kamera kurulumu sekmesine tıklayacağız. Mavi ışık yanıp sönüyor mu diyor. Evet, mavi ışık yanıp sönüyor. Sonraki adım diyeceğiz. Kameramızın altındaki ayak bölümündeki barkodu okutturacağız. Ve kurulum başlayacak. Cihazımızı buldu. Sonraki adım diyoruz.
Bu aşamada bekliyoruz.
Kamera başarıyla kuruldu.
Cihazımız kuruldu.
Kamerayı tamam.
Çevrimiçi pozisyonunda gözüküyor. Cihazımıza tıklıyoruz ve görüntüyü almaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi toplam bir buçuk dakika bile sürmeden hemen cihazımızın kurulumunu gerçekleştirdik. Şimdi de uygulama detaylarıyla ilgili bilgi vereceğiz. Buradan cihazımızı sağa, sola, aşağı, yukarı ayarlayabiliyoruz. Buradan da hareketli olan kamera pozisyonundan otomatik olarak işaretlediğimiz yere kamerayı geçirebiliyoruz. Karşılıklı görüşme mevcut. İzinlerini vereceğiz. Ses deneme cihaz kontrol. Ses deneme cihaz kontrol. Ses deneme cihaz kontrol. Ses bir iki üç dört.
Ses bir iki üç dört. Ses bir iki üç dört.
Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi Perpa'dayız. Cihazımızı çok geniş bir alanda test yapıyoruz. Kurulum videosunu gördüğünüz gerçekleştirdik. Detaylarını da ekstra paylaşacağız.